Merhaba arkadaşlar, YouTube Türkan Yellowstone kanalıma hoş geldiniz. Kore cilt bakımı yapıyoruz bugün. 2 adımda Kore cilt bakımı nasıl mı yapılır? Hem de çok basit malzemelerle hazırlıyoruz. Cildimizi sıkılaştırıp toparlayacak, kırışıklık görünümünü düzeltecek. Cildi beyazlatıp renk tonu eşitsizliğini giderirken cildimizde yer alan koyu kahverengi lekelerin rengini açacak, cildi de nemlendirip bembeyaz yapacak arkadaşlar. Instagram hesabım Türkan Yellowstone, takip edebilirsiniz. 2 tarif hazırlıyoruz. Biri nem bombası, bir cilt toniği ve ikincisi anti-aging etkili cilt bakım kremi arkadaşlar. İlk olarak nemlendirici tonikle başlıyoruz işe. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz pirinç. Pirinçten yararlanacağız arkadaşlar. Bir cam kabın içerisine 3 tatlı kaşığı pirinç ve yarım su bardağı soğuk su ekleyip güzel bir karıştırıyoruz. Bunu akşamdan hazırlıyoruz. Sabah kalktığımızda süzeceğiz. Faydaları nelerdir? Pirinç suyu gözenekleri temizler ve cildi yumuşatır. Suyla temas ettiğinde fitik asit üreten pirinç bu şekilde peeling görevi görür ve ölü derinin atılmasını sağlar. Pirinç suyu ayrıca bu özelliği sayesinde ciltteki kahverengi lekelerin rengini açar, cildi beyazlatır, cilde parlaklık verir, kırışıklıkları azaltır, cildi sıkılaştırır, sağlıklı bir görünüme kavuşmasını sağlar, sivilce ve siyah nokta oluşumunu önler. Şimdi akşamdan beklettiğimiz pirinçleri şöyle tekrar güzel bir karıştırıyoruz. Cam ve kapaklı bir kabın içerisine bunu süzeceğiz arkadaşlar. Kış aylarında cildimizi soğuktan, yaz aylarında güneşin zararlı etkilerinden koruyacak bu cilt bakım toniği aynı zamanda. Cildimizde yer alan ölü derileri, iri gözenekleri, bunları giderirken cildimizde yenileyici bir etkide olacak arkadaşlar. Şimdi süzme işleminin ardından bir tatlı kaşığı özellikle elma sirkesi ekleyeceğiz arkadaşlar. Farklı bir sirke eklemeyin lütfen. Elma sirkesiyle birlikte cildimize daha da bir bakım yapmış olacağız. Biliyorsunuz elma sirkesi cildimiz için gerekli olan bütün vitamin ve mineralleri içerisinde barındırıyor. Şimdi elma sirkesini de ekledikten sonra yarım tatlı kaşığı kadar kayısı yağı ekliyorum ben burada. Ya da cildinize iyi gelen yağı da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da ekliyoruz ve E vitamini ya da zeytinyağı ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar.
1-1,5 çay kaşığı oranında E vitamininiz yoksa zeytinyağından da yararlanabilirsiniz. Ben burada zeytinyağından yararlandım. Bu toniği sabah akşam cildimize bir makyaj pamuğu yardımıyla uyguluyoruz. Her kullanım öncesinde bu şişeyi güzelce bir çalkalıyoruz ve cildimize o şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. Ve karışımı bir hafta buzdolabımızda saklayabiliyoruz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve tüm çevrenizle videomu paylaşarak onların da bu güzel tariften yararlanmasını sağlayabilir, bana da destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi bunu şöyle güzelce bir çalkalıyoruz arkadaşlar ki tüm malzemeler birbiriyle enzimleşsin diye ve uygulamayı da gösteriyoruz. Ve daha sonrasında kremimizi neyle mi hazırlıyoruz? Orası da bir sürpriz. Gerçekten cildimiz için tam bir anti-aging cilt bakım kremi oluyor ki cildimize sürdüğümüzde bunun dokusuyla birlikte cildimizdeki o ferahlığı, yenilenmeyi cildimizde hissedeceğiz arkadaşlar. Şöyle bu malzemeleri uygularken lütfen ellerinizi, boynunuzu, dekolte bölgenizi ihmal etmeyiniz. Zaten evimizde ekonomik olarak hazırlamaya çalışıyoruz bunları ve tam da doğal olarak hazırlanıyor ki lütfen malzemelerden hem kaçınmayın hem de cildinize gerekli olan yerlere de uygulamayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Şimdi ikinci olarak anti-aging krem süzdüğümüz pirinçleri atmıyor ve değerlendiriyoruz. Hem de cilt için çok sağlıklı bir bakım olacak. Cildi yenileyip onaracak. Havan ya da öğütücüden pirinçleri geçiriyoruz arkadaşlar. Öğütücünüz olmayabilir, havanda da ezebilirsiniz. Çünkü daha sonrasında bunu süzgeç yardımıyla geçireceğiz. Havanda değil öğütücüde yapacaksanız bu arada diğer malzemelerimizi de içerisine ekleyebiliriz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı oranında aloe vera jeli. Ben burada hazır olanından yararlandım. Bitkisi varsa şayet bitkisinden de yararlanabilirsiniz. Aloe vera da cildimiz için inanılmaz bir etki yapıyor. Hele ki pirinçle bir araya geldiğinde. Zaten biliyorsunuz pirinç kremleri cilt için inanılmaz bir bakım yapıyor. Tam bir Kore cilt bakımı oluyor aslında. Koreliler ciltlerini bu pirinç sularıyla yıkarlarmış sürekli arkadaşlar sabahları kalktığında. Hatta saçlarının o kadar güzel olmaları, uzun olmaları ve aynı zamanda da vücutlarının da güzelliği bu pirinç sütüyle duş almalarından kaynaklanırmış.
Şimdi aloe vera jelimizi de ekledikten sonra cildinize iyi gelen yağlardan ekleyebilirsiniz 1-1,5 çay kaşığı oranında. Ben burada benim cildime iyi gelen avokado yağından yararlandım arkadaşlar. Bunu da ekliyorum. Şöyle dediğim gibi 1-1,5 çay kaşığı oranında. Bunu güzelce bir rondodan geçiriyorum. Daha sonrasında bunu bir süzgeç yardımıyla ya da bir tülbent yardımıyla güzelce bir süzeceğiz ve kremimiz de hazır hale geliyor zaten. Cam ve kapaklı bir kabın içinde buzdolabınızda bir hafta kadar saklayabilirsiniz arkadaşlar. Kremimizi ve toniğimizi. Bunları sabahları kalktığınızda ilk iş olarak cildinizi, yüzünüzü yıkadıktan sonrasında güzel bir tonikliyoruz. Bir 5-10 dakika kendi halinde cildimizde bu toniğin kurumasını bekledikten sonra yüzümüze göz çevresi de dahil olarak kremimizi güzelce bir sürüyoruz. Boynumuza, ellerimize ve dekolte bölgemize. Krem cildinizde kalmazsa, size rahatsızlık verirse gün içerisinde en az 1,5 saat kadar yüzünüze tutmaya özen gösterin. Daha sonrasında cildinizi durulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bakın cam ve kapaklı bir kabın içerisine aktardım ben bunu. Lütfen videomu beğenmeyi ve bildirim çanını aktif etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Bunu sabah akşam cildinizi tonikledikten sonra uygulayabilirsiniz. Evet, her tarifimde söylediğim gibi malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti olanlar kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine bu malzemeden sürüp 15 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan.